Amca ne yapıyorsun amca? Amca. Abi ne oluyor? İyi misin abi? Bende bir şey yok. Ben ufacık değdirdim, hiçbir şey yok.
Sinyal de.
Abi bir şeyler yaptı, ben anlamadım.
Ya sinyal verdim, dönüyor.
Ben ufacık dokundum, hiçbir şey yok.
Boş ver.
Allah Allah. Abi sinyal değil, böyle zikzak çiziyor değişik değişik. Neyse.
Böyle yola mı çıkılır ya? Gözünü seveyim ya. Böyle yola mı çıkılır oradan ya?
Sen neden bahsediyorsun birader? Şunun haline bak.
Ne neden bahsediyorsun abi? Ölüyordun orada.
Var ya, elini ayağını
Ne oluyor? Hayırdır ya? Lan hayırdır lan? Hayırdır lan?
Arkadaşlar şansıma bakar mısınız? Tam gazı verdiğim an adam yayaya yol vermek için frene basıyor.
Çarptım oğlum. Çar- ya abi yine dur dur. Ya şu yaya yolunu görmedim ki arkadaş. Yaya yolunu görmedim. Merhaba. Siz duymadınız. Ben size arkadan çarptım. Evet. <laughs> Ben yani benim sağlığımda bir şey yok. Motorlu arabaya da
Ne oldu lan orada? Oo. Dostum bir şeyin var mı? Motoru alırım var ya. Of of.
Geçmiş olsun. Hadi bir, iki, üç. Kaldır kaldır kaldır. Tamam. Ayaklığına yatır abi. Ayaklığı var orada.
Kapatalım. Ha, şu cüzdanı bir at. Yere düşmüş.
Abi nasıl olduğunu görmedim ama.
Bir şey yok değil mi yerde?
Telefonum var.
Telefonum mu yok?
Dönmeye çalışıyorum. Doğru. Ben şurada bak dönecek arabaları bekledim. Şuradan geliyorum, bekliyorum. Sen beni nasıl görmezsin de kırarsın adamı.
Aynaya güneş vurdu, güneş.
Gördüğüne eminim. Gördüğüne eminim var ya.
Vallahi görmedim.
Kesin dur.
Görsem kırar mıyım ya?
Ya Burak abi kesin dururum diye kırdın
Yanındayım, yanındayım.
Bak eşim yanımda.
Ha.
önüme ya.
Ben görsem kırar mıyım?
Yanındayım, yanındayım.
Tamam gel. Hop dedim hemen frene bastım.
Hepiniz ayrı bir Tamam gel oğlum. Gel, gel.
Ya öbür araba bizi şey yaptı. Yanımızdan geçen araba.
Ha o sıkıştırdı.
O bizi sıkıştı. O buraya sapacak diye biz. O doğru gitti. Onun yüzüne olduk biz de.
Abi polis arasana kurban olayım gelsin ya. Ya da
Telefon önde miydi? Takılı mıydı? Takılıysa kesin şu araya baraya telefon bir yere girmiştir ya. Adamın telefonu yok.
Aga bu trafik
Hızlı değilim ki be abi. Sen bak atmanla ben zaten toparlayamadım motoru.
Bir dakika değilmiş abi. Başkan geçmiş olsun. Moruk var mı bir şey lan?
Motor paramparça oldu.
Bu kadar yavaş.
Ya reis bir şey diyeceğim ya. Bu amına kodumun yerinde.
Geçmiş olsun ya.
Geçmiş olsun. Var mı agam bir şey sende? Bende bir şey yok oğlum.
Var ya. Oğlum her hepiniz verirseniz ama benzin bitecek ha.
Oğlum bak bağlarım bak motorunuzu. Bak trafik polisi çağırdım. Dakikayı tutturamadılar. Sizin için bak bir daha uygulama yaptırırım.
Abi bir şey yapmaz ki abi.
Öğrencilere ara gaz verdirtmeyin. İnsan gibi gelin arkadaşınızı alın gidin.
Tamam. Tamam.
Bir daha son iki ağzım. Bak Allah belamı versin bağlarım bak motorunuzu.
Abi nasıl aldın her şey abi?
Her türlü bağlarım. Sen rahat ol. Ben bir şey ben bir şey bulurum.
Abi
Sen rahat ol.
Kanka biz gidelim yavaştan.
Aman kanka elini çek. Gazı bıraksaydın keşke.
Bırakamadım ki.
Sıkıntı yok. Sana bir şey olmasın. Ah. Efendim? Çok kalçam kırıldı. Çok kötüyüm. Kazayı ben yapmadım ya, şaka yapıyorum.
Ne kadar komik.
<laughs> Efendim? Yanlışlıkla eli gaza kaydı da. Sende bir şey var mı? Önemli olan o. Tamam. Scooter zaten korumalıklı her yeri ya. Kaydım açıktı, izler gülersin sonra. <laughs> Evet.
Sen yapmadın mı?
Tamam.
Allah'ım ya.